Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 22 Temmuz 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha gergin hissetme ihtimaliniz var. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. İçinde bulunduğunuz durumları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam etmeniz gerekmekte. Son zamanların üzerinde bıraktığı yorgunluğu atmak için oldukça elverişli bir gündesin. Özellikle birlikte vakit geçirmekten keyif aldığın arkadaşlarını evine davet edip keyifli bir cumartesi akşamı geçirmeniz mümkün. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, gelen arkadaşlarının arasından geçmişte ufak tefek sorunlar yaşadıklarınızla oturup net bir dille konuşmanız ve artık aranızdaki sorunları çözüme kavuşturmanız olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kişisel olarak daha aktif hissetmeye başlayacaksınız. İşleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hızlı hareket etmek, her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, biraz kendinizi düşünerek hareket etmeye çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dikkatli olmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şeyin daha da kötüye gitme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel eğilimleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi ifade ederken daha dikkatli ve temkinli olmanız gerekiyor. Ev ve aile hayatınızla ilgili var olan bütün sorunların da geride kalmasını sağlamalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Aile içi desteğin oldukça gündemde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle senden yaşça büyük aile üyelerinin uğraştığı sorunlar karşısında onların yardımına koşman, karşılıklı güven ilişkisinin kurulmasında oldukça etkili olabilir. Öte yandan akşam saatlerine doğru gelecek planlarınla ilgili çevrendeki bazı insanların fikirlerini değiştirmeye çalıştığını fark edebilirsin. Bu gibi anlarda hemen ön yargıyla yaklaşmamaya çalışmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle zıtlaşmaktan kaçınmalı ve daha ılımlı olmaya çalışmalısınız. Kişisel sorunlarınızın son bulmasını sağlamanız gerekmekte. İlişkinize odaklanmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacaksınız ancak bunları da gözünüzde büyütmemeye çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali olduğunu da unutmayın. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Olumsuzluklar ne kadar büyük olsa da üstesinden gelebileceğinizi unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, gündelik işlerinizi tamamlama konusunda daha kontrollü olmalısınız. Dış dünyadan kaynaklanabilecek bütün sorunlarla mücadele etmeye hazırlıklı olmalısınız. Çevresel koşulların sürekli olarak değişim gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluk sizin en büyük yardımcınız olabilir. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bugün geleceğin adına bir takım insanlarla görüşmeler gerçekleştirebilirsin. Özellikle akademik cepheden olan bu insanlar, hedeflerine ulaşmanda sana fazlasıyla yardımcı olabilirler. Fakat seninle rekabet halinde olan insanlara karşı dikkatli olmanı öneririm. Ardından çevrilen bir iş, bugüne kadar ortaya koyduğun tüm emeklerini ortadan kaldırabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Duygusal gerginliklerin birlikteliğinize zarar vermemesini de sağlamanız gerekiyor. Daha dengeli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha net ifade etmeye çalışın. Girişimci yönünüze fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece başarıya ulaşma şansınız daha da artacaktır. Bugün, maddiyatla ilgili belirsizlikler gündeme gelebilir. Detayların her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sosyal hayatınız ve dostluklarınız konusunda kendinizi güvence altına almak isteyecek ve her şeyi sorgulayacaksınız. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bu da beklenmedik adımlar atabileceğiniz anlamına geliyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, geçmişte yaptığın yatırımların karşılığını fazlasıyla alabileceğin bir gün. Özellikle yatırım amaçlı edindiğin bir mülk sana bu avantajları sağlayabilir. Sana tavsiyem, yatırımlarını yine kazanç elde ettiğin alanlara yapman yönünde olacaktır. Kim bilir, zamanla büyüttüğün bu alan, ileride esas kazanç kapın haline dönüşebilir. Öte yandan arta kalan zamanlarında sevdiğin insanlarla vakit geçirmen, sosyal hayatını boşlamaman adına atacağın en mantıklı adım olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karmaşıklıktan uzak durmalı ve birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Hata yapmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, pozitif yaklaşımlar ortaya koyacak ve başarıya giden yolda emin adımlar atacaksınız. Sınırların tam da istediğiniz şekilde genişleme ihtimali bulunuyor. Olumsuzluklara da çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tam olarak ortadan kaldırmaya çalışın. Amacınız finansal olarak rahat etmek ise, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, enerjinizdeki karmaşadan uzak durmanız gerekiyor. Zorlu etkiler altındasınız ve bu durum, yaşamsal konularda kendi kendinizi tedirgin edebileceğiniz anlamına gelmekte. Adım adım toparlanmaya çalışmalı ve ona göre yaklaşımlar ortaya koymalısınız. Beklentilerinizin sürekli olarak değişim gösterecek olması da zaman zaman hata yapmanıza neden olabilir. Hayallerindeki hayatı yaşamak adına bir takım adımlar atacağın bir gün seni bekliyor. Planlama aşamasında her ne kadar göze zor gözükse de, zaman geçtikçe işlerin daha da kolaylaştığını görmen en büyük motivasyon kaynağının olabilir. Öte yandan ailenden insanların sana sunmak istedikleri desteği göz ardı etmemen gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizle ilgili konularda şimdiye kadar yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkartmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Dengeleri tamamen kontrol altına almanız gerekiyor. Birlikteliğiniz yoksa da aceleci davranmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya giden yolda daha kararlı davranacaksınız. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Daha dengeli ve kontrollü olmanız gereken bir gün. Bugün, hata yapmaktan kaçınmalısınız. Hiç ihtiyacınız olmayan şeyler için harcama yapabilirsiniz. Tamamen kontrollü olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Çevresel koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilecek olmanız da önemli. Tam olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Gündeminde şehir dışına yapacağın bir seyahat varsa bununla ilgili kafandaki soru işaretlerini ve kaygılarını ortadan kaldırabilirsin. Özellikle ailenin maddi olarak arkanda olduklarını açıkça dile getirmeleri içini fazlasıyla rahatlatacak gibi duruyor. Öte yandan akşam saatlerine doğru tüylü ve sevimli bir ev arkadaşıyla yollarının kesişmesi mümkün. Emin ol, bir hayvanla birlikte yaşamanın sana getireceği pozitif enerjiyi birçok şeye tercih edebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal konularda sabit düşüncelerden uzaklaşmaya çalışmalı ve yaşanan kararsızlıkları da ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, problemleri ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Arzu ettiğiniz başarılar aslında çok da uzağınızda değil. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam etmeniz gerekmekte. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, sahip olduğunuz değerleri koruma konusunda daha katı davranabilirsiniz. Etrafınızdaki hiçbir insanın sizi incitmesine müsaade etmeyeceksiniz. Yaklaşımlarınız konusunda daha kontrollü olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Agresiflik ortaya koymaktan kaçınmanız gerekiyor. Aksi halde her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Akademik cephede fazlasıyla rekabetçi bir ortam içerisine girebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle eski arkadaşlarınla böyle bir ortamda karşı karşıya gelmen, seni vicdanen fazlasıyla rahatsız edebilecek gibi duruyor. Fakat geleceğini de göz önünde bulundurman gerektiğini şiddetle hatırlatırım. Her ne kadar doğru gelmese de, yarıştığın herkesi elemek için elinden geleni yapmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeleri kurmakta zorlanabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda güven sorunları yaşanabilir. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorluklarla mücadele etmeye çalışacak ve bütün sorunların üstesinden gelmek için elinizden geleni yapacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili olarak bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel eğilimlerinizden ve kendinizi ifade gücünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da ufak tefek sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Koşullar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Kendinize güvenmeniz gereken bir gündesiniz. Geçmişte yaptığın finansal yatırımların dalgalanmaları fazlasıyla tedirgin olmana neden olabilir. Fakat bu gibi anlarda sana tavsiyem, risk alıp beklemen yönünde olacaktır. Aksi takdirde fazlasıyla pişman olman mümkün. Bugüne kadar risk alarak geldin, bugünden sonra da buna devam etmemen için hiçbir neden yok. Öte yandan çevrendeki insanların tavsiyelerine kulak vermen her ne kadar doğru hareket olsa da zaman zaman bildiğini okumalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmekten kaçınmayacaksınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebileceksiniz. Ayrıca güvensizliğinizi de ortadan kaldırmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz. Genel olarak hoşunuza gidebilecek gelişmelerle karşılaşma şansınız var. Karmaşadan uzak durabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Harekete geçmek için doğru zamanı kollamanız gerekiyor. Daha bilinçli ve kontrollü olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ikili ilişkilerde daha sağlam adımlar atmaya çalışmalısınız. Amaçlarınız doğrultusunda hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Çevrendeki insanlara verdiğin tavsiyelerin doğru çıkması, sosyal çevrende danışman rolünü üstlenmene neden olabilir. Fakat bu durumun seni rahatsız ettiği gün gibi ortada. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sana danışan insanlara karşı açık bir dille durumu anlatman ve nazik bir dille reddetmen olacaktır. Rahatsız olduğun bir şeyi yapmaya devam etmen ilerleyen süreçlerde canını daha da fazla sıkabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz önemin de belirleyici olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Kontrolün genel olarak sizde olması gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olumsuzlukların üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Genel olarak istediklerinizi elde edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen maddi gücü doğru anlamda değerlendirebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel olarak yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Sürekli olarak hareket halinde olabileceğiniz bir gündesiniz. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyecek olsanız da gerekli olan adımları atma şansınız bir hayli fazla. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Oldukça enerjik olarak başlayacağın bir güne merhaba diyebilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, uzun süredir yapmadığın fiziksel aktiviteleri yapmaya başlaman olacaktır. Bu sayede kendini daha da zinde hissederek atıldığın işlerde oldukça başarılı olabilirsin. Fiziksel sağlığın en büyük getirisinin zihinsel sağlık olduğunu da unutmamalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Düşündüklerinizi uygulama konusunda yeni gelişmeler yaşanabilir. Kendinizi zaman zaman köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Başarıya giden yolda daha emin adımlar atmanız gerekmekte. Kendinize olan güveninizi net olarak ortaya koymaya çalışmalısınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumu daha fazla zorlamaktan kaçınmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, önceliklerinizi belirleme konusunda bazı sorunlar yaşanabilir. Toplumsal konularda kendinizi biraz daha ön planda tutmak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmamalı ve ona göre adımlar atmaya çalışmalısınız. Kontrollü olmanız gerekiyor. Romantik olarak fazlasıyla heyecanlanabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde karşılaştığın bazı insanlarla arandaki bağların gün geçtikçe geliştiğini hissedebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, romantik bir akşam geçirmek için ilk adımı atman olacaktır. Sonrasında olayları akışına bırakıp anın tadını çıkarmaya başlayabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve duygularınızı net olarak ifade etmeye çalışmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak tüm bunlar için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ifade etmek isterken zaman zaman sorunlar yaşayabilirsiniz. Öncelikli olarak gözünüzü başarıya dikmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Zorlukları geride bırakmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizi en doğru şekilde kullanmaya çalışacaksınız. Etrafınızda olan biten her ne varsa geniş açıdan bakmaya başlıyorsunuz. Hayata geçirmek istediğiniz planlarınızla ilgili de yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İletişimle ilgili konularda daha kontrollü ve dikkatli olmaya çalışmalısınız. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. İçsel bunalımların pençesinde geçireceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geleceğini düşündükçe için sıkılıyor olabilir. Fakat bu gibi anlarda kendine başarılarını hatırlatman, motivasyonunu arttıracak en büyük etken olacaktır. Bu nedenle umutsuzluğa kapılmadan hayatına devam etmelisin. Öte yandan akşam saatlerine doğru yalnız yapacağın bir yürüyüş, oldukça iyi hissetmene neden olabilir. Kendini eve kapatmaktan vazgeç. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı net olarak ortaya koymaya çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak bazı sorunlar yaşanabilir. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamanın yollarını aramalısınız. Başarıya odaklandığınız takdirde her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için doğru zamandasınız. Kontrolü sağlamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.